Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Ronaldo gelir de biz almaz mıyız arkadaşlar? Şimdi ne yapacağız? Ronaldo'yu aldık arkadaşlar. Deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Ayrıca oyun bize yeni bir silah verdi. Onu da deneyeceğiz Ronaldo ile beraber. Ronaldo nasılmış? Ee, bir kalkan oluşturuyor. Arkadaşlar kalkan nasıl işe yarıyor mu? Ne kadar dayanıyor? Bunların hepsini göreceğiz. Ayrıca bu oyun bir tane M P beş verdi. Onu da hep birlikte deneyip göreceğiz arkadaşlar. Ronaldo ile birlikte. Bakalım nasılmış. Şimdi karakterimizi kuşanalım. Değiştir diyelim buradan. Ronaldo, evet.
You and me, we're a team.
Son seviye yaptık arkadaşlar. Seviye sekiz kartım vardı zaten. Ronaldo'muzu son seviye yaptık.
Join the battle.
İfadesini de bin altı yüz elmasa çıkardık.
Be the legend.
İfadesinde gördüğünüz gibi.
Join the battle.
İfadesi de bu arkadaşlar.
Be the legend. Join the battle. Be the legend.
Silahı da kuşanalım. Lobide göster diyelim. Evet arkadaşlar, bu Ronaldo'muzla bu oyunun verdiği siber kelle avcısı Krono silahını deneyeceğiz. Bakalım nasılmış, hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza.
Mastika mastika.
Vallahi fena değil yani. Atma atma. O da Antalya.
Gördüğünüz gibi vektörü alt ettik. Vektörü.
Oo. Oo. Bu yönü güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimizi de silahımızı da denedik. Gerçekten bu silah e, hiç de fena değil. E, sanırım adı Si- Siber Kelle Avcısıydı. Evet, M P beş. Gerçekten silah fena değil. Ben e, normal maçlardan e, yani bu silahları normalde normalde normal maçlarda deniyordum. Klasik veya dereceli de. Ancak bir, bir, bir türlü bulamadığım için e, bu sefer eğitim alanında denemeye karar verdim. Çünkü hiçbir şekilde bulamıyorum. Ayrıca e, ağaç var oyunda şu anda. Ağaç koyuyorlar. Herkes elmas topluyor. Klasikte özellikle. Ee, yani klasikte oyuna giriyorsun, kimse kalmıyor yani on kişi, yani birilerini öldürmem lazım video çekmem için, kimse kalmadığı için hem de silah bulmakta zorlandığım için eğitim alanında çekmeye karar verdim. Silahın uzun menzili çok zayıf diyebilirim. Belki de buna benim e, ağızlık takmam da neden olmuş olabilir. Çünkü ben silaha üst seviye ağızlık taktım.
Bu da e, kötü etkilemiş olabilir. Normalde azlık olmadığı zaman daha çok hasar verdiğini biliyorum. E, bir, bir de öyle bir deneyip yani fikirlerimi söyleyebilirim ama bence silah fena değil. En azından bedava, yani elmas harcamadan verilen bir silah. E, almaya ça-, almaya çalışın arkadaşlar, alamayan varsa. Ayrıca şunu söyleyeyim, karakter gayet e, güzel. E, tabi zamanla alışmak lazım ama bir Alok değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Alok her zaman kraldır. Yani bizim vazgeçilmezimiz. Ben açıkçası bu, bu videodan önce almıştım, oynadım ve hiç beğenmedim, memnun kalmadım. Adamlar benim kurduğum çemberin içine giriyor rakipler. Girmemesi lazım. Madem bu bir korunaksa girmemesi lazım. Girip seni öldürebiliyorlar. E, bu yönden çok kötü olmuş bence. E, bir de birkaç tane sistemim var Free Fire. E, yani bak ne güzel böyle yani insanlara silah veriyorsun bize, sağ ol eyvallah ama yani şunu söyleyeyim, takım çarpışmasından madem M P kırkı kaldıracaktın, o zaman bize bu sa-, sarı M P kırkları, kırmızı M P kırkları niye kilitledin? İkincisi, madem çifte vektör getirecektin takım çarpışmasına, bize bu A K'yi ben, ben yani seviyeye de yaptım, yazıktır günahtır, niye kilitledin yani bize bunları? Onu çok merak ediyorum. Ee, A K'nin, benim kullandığım seviye A K'nin çifte vektörü karşısında hiçbir etkisi yok. Ne yaparsam yapayım adamı düşüremiyorum çifte vektörde. Ee, yani buz bassam da, kaçsam da, yetsem de vektör direkt kafaya gidiyor. Genelde şöyle yapıyor Free Fire. Silahı satın alana kadar iyi böyle kafaya gidiyor. Güzel oluyor. Sonra aldığın zaman beş para etmiyor. Bu A U G hariç. Yani böyle şikayetlerimiz var. Bence vektör takım çarpışmasından kaldırılmalı. Ben böyle düşünüyorum. Oyun ahengini bozdu. Ayrıca M P kırkın da kesinlikle geri gelmesi lazım. Siz de bununla ilgili düşüncelerinizi varsa videonun altına belirtebilirsiniz. Benim düşüncem bu yönde. Herkesin kendine has bir düşüncesi var. Ben M P kırk aldım diye değil. Hani oyunun ahengini bozuyor bence vektör. Onu söyleyeyim. Eline iki tane vektör alan oyuncu oldu yani. Böyle bir şey yok abicim. Hani vektör, çifte vektör eyvallah. Ben de alayım o zaman. Evet, ben de aldığım zaman öldürüyorum. Ama zevk almıyorum ondan. Yani bir buz basıp pompalıyla öldürmek gibi zevkli ne olacak? Dön vektörle tara yani. Bu mu yani? Oyun şimdi bu mu oldu yani? Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Hiç, hiç hoşuma gitmedi vektör ve bu M P kırkın çıkması. Ee, ayrıca A K'nin de çok zayıf olduğunu düşünüyorum son zamanlarda. Yani giderek zayıflıyor. Nedenini bir türlü anlayamıyorum. Ben ayarlarımı değiştirmedim. Hala daha aynı ayarlar oynuyorum. Özellikle hani bu yani bu kadar elmas harcanıp on altı bin elmas harcanıp alınan bir silahın yani hiçbir değeri olmayan vektörü karşısında bu kadar acımasız ve bu kadar çaresiz yani kalışını kalışına hiçbir anlam veremiyorum gerçekten. Ne bileyim yani bu Free Fire'ı bir türlü ben zaten anlayamadım. İnan ki şu videolara başlamasaydım oyunu silerdim yani, net söyleyeyim. Ee, benim düşüncem böyle arkadaşlar. Doğa abiniz sizlerle. Doğa abiniz hepinizi seviyor. Bir videolara like atmaya gayret gösterin. Yorum yapmaya gayret gösterin arkadaşlar. Kocaman bir aile olmaya devam. Hilesiz oyunlar.
Join the battle. Be the legend.